Ha ha ha! İşeş Merry Merry Christmas. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın hacı dayı?
İyi Allah'a şükür, sen nasılsın?
Eyvallah. Bu yıl uslu bir çocuk oldun mu?
Çok yaramaz geçti bu yıl.
Neden? Ne yaptın?
Öyle seviyorum yaramazlığı.
Anlat Noel Baba yine. Kötü şeyler yaptın mı?
Bak mesela ben sana seksen milyon insan var, bana düşene bak mesela.
Geldim.
Nereden?
Gökyüzünden indim aşağı şimdi. Gökyüzünden geyikler getirdi beni.
Tamam.
Bak bugün senin mutlu günün.
Mutlu günüme.
Aynen. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Ne bekliyorsun içinde?
Kutuda büyük hissediyorum.
Buyur kardeşim benim. Hayırlı olsun.
Açayım mı?
Merry Merry Christmas. Aç bakalım. Ha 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 ha. Eş eş Merry Merry Christmas.
Bu ne şimdi Allah aşkına? Her şey iyi güzel de benim gibi bir adama bu yapılır mı?
Hıyarto. <laughs> Hıyarto. Şakaydı ama.
Bu şakanın böyle bir şaka yok ya.
Niye?
Bunu şimdi nefes sonuna kadar indiririm senin, anladın mı?
Dur dur yok yok yap, yapma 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 dur yapma. Ama ben Noel Baba'yım, şaka yapacağım.
Senin. Bak ince bağırsan kalın bağırsan birbirine girer, anladın mı?
Böyle şakalarım olacak benim. Benim böyle şakalar... Tamam bir ver abi.
Bunu sana monte eden ince bağırsanla kalın bağırsanla bir araya getiririm seni, anladın mı?
Özür dilerim.
Bak boş otobüste ayakta gidersin.
Tamam doğru. Onu ver bir abi.
Aman
<laughs>
Allah belanı versin senin ya.
Tamam dur abi dur. Kamera şakasıydı. Kamera şakası dur. <laughs> Eyvallah. Adamsın.
Eyvallah.
Şunu şunu vereyim.
Nerede bu yer? Güzel koktu bak bak.
<laughs> Abim gel abi. Gel. Sana böyle bir eşek şakası yaptık.
Eyvallah.
Asıl hediyeyi şimdi vereceğim. Sana.
Vereceksin yani.
Hı. Benim için gözünü kapatır mısın?
Kapatırım baba.
Tamam. Gözünü kapat çünkü hediye çıkartacağım. Büyük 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 bir hediye olacak.
Çıkartacağım.
Kapat abi. Bir saniye abi. Aç abi. <laughs> Dur lan dur. Dur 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 dur. Şaka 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 şaka.
Ama bak bir şaka eyvallah. İki şaka eyvallah.
Tamam şaka şaka. Bu da değil, bu da değil, bu da değil. Şaka şaka, sinirlenme dur.
Yo ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
Tamam sinirlenme sinirlenme.
Bize insan gibi dedin ki kamera şakası dedin, tamam dedik.
Tamam tamam dur haklısın.
Oturduk salatayı beraber yedik. Ya bu ne ya?
Tamam şaka. Doğru haklısın haklısın tamam şaka tamam şaka. Vallahi şaka bak kamera var. Özür dilerim vallahi.
Bir daha yapma ama.
Yok yapmayacağım yok.
Böyle etik değil, anladın mı?
Ama Merry Christmas. Merry Christmas ya.
Christmas mısmıs tamam. Kırmızı don alalım, giyelim hep beraber sokaklarda dolaşalım ama bu olmaz.
Sana söz veriyorum, hediye vereceğim. Bak söz veriyorum çünkü bu kadar akıl eşe şakaları yaptım iki tane.
Bak ama bir kere daha söz vermezsen ben sana söz veririm.
Tamam. Baksana abi gözleri kızardı adamın ya. Vallahi.
Moralim bozuldu. Bak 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 bak.
Ö- özür dilerim aga vallahi. Sana gel abi.
Tamam.
Gel abi sana dur çuvalım.
Bak şapkamızı da yere attık.
Yok aynen.
Şimdi normalde ben şapkamı da çıkarmam. Anladın mı?
Doğru haklısın aga.
Bu işler ama yapma bu işleri.
Delikanlının şapkası çıkmaz. Doğru. Dur çuvaldan getireyim abi. Bekle abi. Kardeşim bu kadar seni zorladık. Ama bu sefer hediye vereceğim.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim.
Söyle abi.
Sen mutsuz gecenin mahsulü olabilir misin?
Olabilir.
Yani bu kadar şakayı üst üste bir delikanlıya yapılmaz yani, anladın mı?
Yapamaz değil mi?
En son...
Ben dayak arsızıyım ama. Beni insana tanır mesela. Dayak arsızıyım.
Ama Allah Allah. Allah seni çiğden, selden, felaketten, her şeyden korusun Rabbim ya.
Amin. Amin kardeşim.
Havalar yağmurlu, dikkat et.
<laughs> Eyvallah.
Bak ben sana söyleyeyim.
Bu sefer veriyorum. Gözünü kapattıramam şimdi.
Gene gözüm maymun gözünü açtı.
Gözünü kapatmazsın değil mi artık? <laughs> Tamam.
Anladın mı? Kapatamam.
O zaman bir iki üç diyorum.
Evet.
Hediyeyi veriyorum abi.
Kesin mi?
Kesin. bir, iki, hazır mıyız abi?
Ben şu an daima hazırım.
Tamam.
Tetikteyim yani. Hani ne yapacağını bekliyorum, anladın mı?
Tamam. Tamam.
Her an her şey olabilir. Stresli ve sıkıntılı bir dönem geçiriyorum.
Üç!
İş iş Merry Merry Christmas, iş iş Merry Merry Christmas, larabari okey. Selamın aleyküm.
Aleykümselam birader.
Kardeşim nasılsın?
Hop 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 hop.
Merry Merry Christmas kardeşim, Merry Merry Christmas.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Ho ho.
Hayırdır kardeşim?
Kardeşim ben neyim biliyor musun? Noel babayım.
E?
Zenginlere hediye götürmem gerekiyor kardeşim benim.
Ya özel eşyalarım var onda, Allah Allah.
Zaten özel eşyalar zenginlere yarıyor kardeşim.
Niye zenginlere, fakirlere götür o zaman olacaksa.
Sen, kardeşim sen zengin gibi gözüktün. Zenginden zengine veriyorum. Ho ho ho!
Zenginden zengine olurmuş ya.
İş iş Merry Merry Christmas. Kardeşim dur, niye beni tekliyorsun ya? Benim gibi.
Çantamı götürüyorsun.
Kardeşim mutlu yerler sana. Merry Merry Christmas.
Sana da ama çantamı alamaz.
Happy New Year kardeşim.
Olmaz.
Gözlerini kurban olurum, ben gitmek istiyorum kardeşim.
Yok.
Ne var bunun içinde?
Yok. Özel eşyalarım var.
Tamam, özel eşyalarını şu anda zenginlere ulaştıracağım.
Tamam, başka eşyalarım olur.
Şimdi geğime atlayacağım geğime.
Yok.
Ayıp ediyorsun ama.
Olmaz.
Ha, ha, hakkını helal et, gidiyorum ben.
Yok kardeşim, onda özel eşyalarım var benim.
Gitmem gerekiyor kardeşim. Kardeşim bana öyle üstüme yürüme ha.
Özel eşyalarım var birader, ver onu.
Valla seni soya soğana çeviririm valla, üstünde çıkartırım ha.
Hiç Noel Baba yağ sökmez bana.
Ben Noel babayım ha. Noel babayım ha.
Noel Baba yağ sökmez birader.
Babacım de bana, babacım de.
Yok ya.
Babik de bana.
Yok ya.
Sana var ya, ben gidiyorum. Ben gidiyorum kardeşim.
Gel buraya birader.
Ha ha ha.
Kardeşim versene çantayı ya.
Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Kamera şakası dur. <laughs> Dur kamera şakası dur. <laughs> Dur kamera şakası dur. Kardeşim kusura bakma, hani bir eşe şakası yaptık. Çantam burada. Sağ salim.
Hmm.
Bu arada tam da çantan şeyimeymiş ya, çuvalamaymış, yemin ediyorum, teşekkür ederim. <laughs> Kusura bakma. Hani hakkını helal eder misin?
Yok, önemli değil, estağfurullah.
Eyvallah. Gel abi otur abi. Çünkü sana bir hediye vereceğim. Bildiğin gibi yeni yıla giriyoruz. Mutluyuz, huzurluyuz böyle.
Evet.
Sana da bir tane böyle hediye vermek istiyorum. Yani böyle bir eşe şakası yaptım. Sonuçta çanta senin tabii. Sana hediye vermek istedim. Kabul eder misin?
Tabii olur.
Şaka yaptığım insana hediye veriyorum. Yani yeni yıl gibi hani öyle düşün. Ama senden tek ricam, bu hediyeyi verirken gözünü kapatır mısın?
Tamam.
Aç dediğin zaman açacaksın. Çünkü kamera artık geldi. Tamam. Avucunu aç abi. O avucunu aç, bekle. İki avucunu da açabilirsin istiyorsan. Tamam. Üçten geri doğru sayıyorum. Üç, iki, bir. Açabilirsin kardeşim.
Lan sen benimle boklu.
Happy New Year.
Bu böyle şaka mı olur? Şuna bak, elim battı. Boklu bezini mi veriyorsun sen bana?
Kardeşim sana hediye böyle mi yapıyorsun kardeşim?
Böyle hediye mi olur ya?
Ho ho ho. Merry Merry Christmas kardeşim.
Böyle böyle hediye lan ben.
Ayıp ediyorsun. Ne ki, ne verdim ben sana?
Böyle, böyle boklu bezini ver, sıçtım bezini bana mı veriyorsun be?
Kardeşim ayıp ediyorsun ya.
Sen ayıp ediyorsun. Şuna bak, elim bok içinde kaldı ya.
Var yazıklar olsun sana, var yazıklar olsun ha.
Sana yazıklar olsun.
Kardeşim bak.
Böyle yeni yıl hediyesi mi olur be?
Bu var ya benim geyiklerimin böyle bez bağlıyorum ben geyiklerime. Non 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 yapa yapa gidiyorlar.
Lüp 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 boklarını yapa yapa gidiyorlar. Ben de sana hediyesini verdim bokumun.
İğrençsin birader.
Game'in boku bu.
Bokunu yesem birader bunu.
Kardeşim bak. Oha! Mis gibi kokuyor.
Sapık mısın be kardeşim? Böyle hediye mi olur ya?
Kardeşim ayıp ediyorsun. Sen hediye yaptıkları zaman böyle ay ay mı diye yapıyorsun. Bak elinde ne var? Elinde ne var?
Bok var elimde, ne olacak?
Tam bunu alır mısın?
Hayır.
Sen benim geyiklerin bokuna kurban ol. Al. Al bunu al.
Ya ne diyorsun be kardeşim sen?
Kardeşim bana öyle şey yapma.
Hayırdır, hayırdır.
Hayırdır kardeşim ya. İş merry merry happy new year. İş iş merry merry Christmas. İş iş merry merry Christmas. Zarabari okey. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Happy New Year kardeşim. Mutlu Noeller. Nasılsın?
Mutlu Noeller abiyim, sen nasılsın?
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın.
Abi ne yapıyorsun orada?
Allah razı olsun kardeşim benim. Ne oldu?
Abi bırakır mısın?
Dur kardeşim. Kardeşim dur.
Abicim verir misin abi?
Ne oldu? Dur bir saniye. Dur bir saniye kardeşim.
Abi verir misin?
Neyi vereceğim ya? Dur.
Verir misin onu abi?
Senin mi ki bu? Tamam işte kardeşim hediye götüreceğim.
Evet, verir misin onu?
Ver o bana.
Abi verir misin, o benim işte.
Tamam sen bana hediye verdin. Hayır gibi. Ben de gideceğim onu insanlara vereceğim şimdi kardeşim.
Vermiyorum. Vermiyorum abi, verir misin onu?
Hayır gibi düşün kardeşim. Hep...
Abi verir misin onu?
Neyi vereceğim? Ben bir şey olmaz.
Verir misin çant? Abi verir misin?
Sarabari okey. Merry Merry Christmas.
Abi verir misin onu?
Neyi vereyim kardeşim?
Verir misin çantamı?
Niye?
Verir misin abi?
Vermek istemiyorum. Tamam kardeşim o zaman montunu da çıkart.
Abi o benim ama.
Montunu da istiyorum ben. Tamam montunu çıkart ya.
Abi bırak. Bırak abi. Verir misin onu?
Ayıp ediyorsun. Tamam montunu çıkart kardeşim.
Bırak onu abi.
Montunu çıkart. Neyi?
Verir misin onu?
Neyi vereyim?
Hadi abi onu verir misin?
Ne aldım ben senden?
Abi hadi beni uğraştırma ya.
Ne aldın? Ne aldın kendine? Ne aldın kendine?
Uğraştırma beni abi.
Ne aldın kendine? Ne aldın?
Hırka aldım abi.
Tamam benim oldu o.
Abi verir misin?
<laughs> Niyeymiş? Yo yo.
Abi.
Vermem vermem vermem.
Uğraştırma beni lütfen abi.
Mis gibi aldım yuttum. Yuttum vallahi.
Abi verir misin?
Kardeşim vereceğim sonra hediye vereceğim onu.
Abi verir misin onu bana?
Dur bir dakika dur. Dur kamera şakası dur. Dur kamera şakası dur. Dur dur.
Bana abi Allah aşkına böyle şeyler yapmayın.
<laughs> Dur bak.
Geçen de zaten hepsini çalmışlar ya, çok sinirim bozuyor böyle şeylere.
Elbisemi çaldılar. Yok kardeşim ben hırsız değilim ya.
Evet.
<laughs> Video çekiyoruz biz.
<laughs> Abi Allah aşkına yapma böyle şeyler.
Şöyle vereceğim kardeşim hemen.
Verir misin abi?
Hemen vereceğim dur. <laughs> Hediye mi aldın kendine?
Evet abi.
Şöyle vereyim kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun diye.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Ben verdim bunu say. <laughs> Yok şaka yapıyorum. Gel otur kardeşim. Gel.
Eyvallah.
Eyvallah. Yeni yılın kutlu olsun kardeşim.
Eyvallah abi, seninki.
Sağ olasın. Ya böyle bir eşek şakası yaptım.
Hı hı.
Ee, şaka yaptığım insanlara ben hediye veriyorum. Yani üzülüyorlar sonuçta.
Evet abi.
Kızdın sen biraz. Gerildin sonuçta.
Sağ olasın abi.
Bembeyaz oldun. Sana hediye vermek istiyorum. Kabul eder misin?
Olur abi ya.
Senden tek isteğim var. Hediyeyi sana verirken gözünü kapatmanı istiyorum. Olur mu?
Tamam abi.
Eyvallah. Kapat abi. Vereceğim sana şimdi hediyeyi. İki avucunu açar mısın kocaman? Büyük bir hediye geliyor çünkü. Büyük bir hediye.
Tamam.
Yani sana büyük bir hediye vereceğim şimdi. Hiç hediye aldın mı son son?
Vallahi almadım. Ya en son doğum günümdeydi de o da.
Almadın mı? Doğum gününde.
İşte.
Üçten ikiye doğru sayıyorum. Gözünü açıyorsun tamam mı? Üç, iki, bir. Açabilirsin kardeşim.
Ya hem ne yapıyorsun sen bana?
<laughs> Happy New Year kardeşim. Happy New Year.
Ne yapıyorsun abi sen bana?
Mutlu Noeller.
Abi ne mutlu halleri lan.
Ne ki kardeşim bu ne bu?
Amacın ne abi?
Hay ne bu ne bu şu anda? Seni sürdüm ne?
Bok veriyorsun resmen bana.
Kardeşim ayıp be. Game'in bokuna sen altın değerine bakman gerekiyor kardeşim. Game'in boku o. Seni öyle görmen gerekiyor. Helal olsun demen lazım.
O zaman sen kendine hediye verseydin onu.
Kendimi alıyorum zaten ben. Artanı sana geldi kardeşim. Kusura bakma yani. Ne var yani hediye gelmiş sana ne sen niye böyle üste çıktın ki bana?
Abi bu ne?
Ayıp ediyorsun.
Vallahi ayıp ediyorsun sen şimdi.
Ne abi ya?
Hani bu game'in bokunu beğenmedin mi şimdi sen?
Bu ne biçim bir hediye?
Game'in bokunu beğenmedin mi? Onu sana bana söyle.
Neyini beğeneyim abi?
Tamam o zaman ne yapalım biliyor musun? Senin gözlüğünü alayım ben. Tamam mı? Game'e takacağım.
Abi ne diyorsun Allah aşkına bir git ya.
Game'e takacağım.
Ne ya?
Ha niye beğenmedin onu anlamadım ben.
Elimi de mahvettin zaten.
Ne olmuş eline?
Abi ne hepsi bok oldu ya.
Kimin bokusu bu?
Abi yürü git.
Bana öyle şey yapma, bana öyle şey yapma. Yürü git lan Happy New Year. İş iş Merry Merry Christmas, iş iş Merry Merry Christmas, sarabari okey.
Ne oluyor amma?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi. Birader bir dakika dursana.
Biraderimin biraderi, Merry Merry Christmas. Nasılsın kardeşim?
Ya abi Allah şükür, sen kimsin?
Noel Babik, tanımadın mı beni?
Böyle Noel babam mı olur abi?
Zamanında kucağıma oturmuştun kardeşim, hatırlamıyor musun?
Düzgün konuş abi.
Niye?
Ne kucak mucak, hayırdır yani abi.
Kardeşim bu böyle ne yapayım, benim bir şeyim değil ki yani.
Ama yani kelimelerini seçerek konuş.
Dile benden ne dilersen. Noel Babik.
Hiçbir şey abi.
Tamam o zaman sen ters bir kardeşimizsin.
Canının sağlığı.
Şöyle sana bir soru soracağım. Saat kaç acaba?
Buyur abi.
Telefona bakar mısın kardeşim?
Bakalım abi.
Ha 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 ha! Merry Merry Christmas. Hop aldım burada saati gördüm.
Ne yapıyorsun abi?
Merry Merry Christmas. Kardeşim bunu fakir fukaraya vereceğim. Sen zenginsin.
Gel para vereyim, onu niye veriyorsun abi?
Ne parası? Ver para da ver.
Ver fakir fukaraya ver, vereyim mi al.
Ver. Selamun aleyküm. Allah razı olsun kardeşim.
Telefonu ver.
Tam parayı da aldım.
Tamam telefonu ver.
Ne telefonu?
Telefonu ver.
Ne telefonu?
Telefonumu ver abi.
yirmi liraya verdin, Allah razı olsun, işte fakir fukaraya ver.
Tamam ver onu. Ver onu, ver benim telefonumu abi.
Ne telefonu ya?
Daha demin aldın ya.
Kardeşim ben sana telefon almadım ya.
Abi bak yap, yaptığın şey değil.
Sen kimsin kardeşim, ben seni tanımam etmem. Sapık mısın nesin, beni çevirdin.
Sen kimsin abi, böyle giyinmişsin gelmişsin benim karşıma, hayırdır yani.
Ben geyiklerim burada bekliyor kardeşim, sen bana artist.
Abi giyin şimdi, verir misin telefonumu ya?
Ne biçim konuşuyorsun sen geyikleri hakkımda? Bütün geyiklerden özür dile.
Sikerim.
Ay, ayıp.
Giyinin abi, ver şu telefonu ya.
Senin yaptığın bu ne biçim bir şey ya? iki bin...
Seni de şimdi abi ver şu telefonu. Hayırdır ya?
Sen ne diyorsun ya?
Hayırdır sen ya?
Öyle çok yaklaşma bana ha.
Abi sen benim telefonu verir misin?
Geri bas ha.
Gerçekten ayıp oluyor.
Ne yaparsın?
Seni burada vururum. Bak Kur'an çarpsın seni burada vururum.
O elini indir ha.
İndirmezsem ne olur?
Büyüklerine saygılı ol lan biraz.
Büyüğünü şimdi ha.
Hayvanların lüzumu yok.
Abi hayırdır? Çıkart telefonu ver.
Tamam dur dur tamam vereceğim.
Tamam telefonu ver.
Telefonu vereceğim dur.
Ver telefonu.
Gidiyorum iş işmeri kız. Mesara bari yok.
Telefonu ver.
Kardeşim ne yapıyorsun sen?
Telefonu ver ya.
Tamam kardeşim tamam vereceğim.
Telefonu ver.
Telefonu vereceğim. Tamam tamam.
Üstünü başını yırtarım bak, çırıl çırılçıplak dağıtırım parasını, telefonu ver.
yirmi lirayı verdin ama. yirmi... Tamam vereceğim. Dur. Şaka şaka var şaka.
Bunda seni de sikerim ha.
Şaka dur sakin ol. Şaka mı vereceğim?
Abi mi gidiyoruz?
Kusura bakma. Hani telefonu tabii ki vereceğim. Gaps, gapsçı değiliz kardeşim. Şu önce yirmi liranı vereyim kardeşim.
Al abi o kalsın.
Ya Allah yok bu. Şaka yaptım zaten. Bir yere gitmeyecek yani. Gitse eyvallah.
Eyvallah abi.
Gel otur abi. Şöyle telefonu vereyim abi.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Şaka yaptım, eşek şakası yaptım. İnsanlara hediye veriyorum. Takdim edeyim.
Eyvallah abi.
Kusura bakma tekrardan.
Eyvallah.
Merry Merry Christmas kardeşim. Ha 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 ha!
Tamam abi böyle de şey yapma şimdi.
<laughs> Kardeşim benim helal olsun. <laughs> Merry Merry Christmas.
Bu ne abi?
İş iş Merry Merry Christmas kardeşim. Ne var?
Abi bu ne?
Ne var kardeşim, ağzına layık işte hıyar.
Abi sen kime artistlik yapıyorsun? Hayırdır sen ya?
Kimseye artistik yaptığım yok.
Bu ne abi, bu ne?
Hıyar kardeşim.
Kardeşim niye attın yere ya?
Abi hayırdır abi?
Niye attın kardeşim sen bunu yere?
Abi sen hayırdır ya?
Tamam maskeni niye yırtıyorsun? Tamam şaka yaptım dur tamam şaka.
Çek elini kolunu, çek elini. Ya böyle şaka mı olur abi?
Komple şaka şaka vallahi bitti. Şaka eşek şakası.
Abi bir iki bak hayırdır ya.
Haklısın haklısın. Özür dilerim bitti vallahi bitti. Vallahi bitti. Sana gerçek şeyi vereceğim. Hediyeyi vereceğim. Çıkartacağım hediyeyi sana. Söz veriyorum.
Ya istemiyorum abi hediyemi diye hayırdır ya.
Yok vereceğim. Dur vereceğim. Ya kız, kız niye sinirlendin böyle gerildik?
Abi hıyar çıkartıyorsun hayırdır yani ya.
Kötü mü kardeşim? Ne güzel.
Ağzına layık falan filan.
Kardeşim veriyorum işte sana bunu cacık yaparsın bir şey yaparsın.
Abi hala mı dalga geçiyorsun bak Allah aşkına.
Tamam şaka şaka vallahi yok şaka şaka. Tamam vallahi gel gel otur abi. Ya vallahi vallahi bitti. Gel abi.
Sigara içeceğim ya.
Maskeyi niye koparttın?
Sikeyim bak.
Maske vereceğiz sana. Otur. Kardeşim vallahi gerildin. Sigareti yakıyorsun. Ama sana esas hediye vereceğim. Delikanlı gibi. Hediye vereceğim ama senden bir istirhamım var. Gözlerini kapatır mısın kardeşim? Çıkartacağım hediye biraz büyük olacak. Tamam. Gözlerini kapat abi. üç, iki, bir, sıfır. İş iş merry merry Christmas sarabari okey.